Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugünkü videom konusu sizinle birlikte Camtasia Studio'ya nasıl sayaç eklenir onu göstereceğim. Hemen böyle giriyoruz. Ne oldu ya, çok eğlenceli başladım bugün. YouTube'a giriyoruz. Şu anda mikrofonu elimde sallıyorum. Neyse. Şuradan şey yapıyoruz. Bu kanala abone olun. Şu kanala, bizim yeni vasfıyla açtığımız kanal. Ona abone olun lütfen. Buraya bir timer la yanlış bir minutes timer yazıyoruz. Şuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkacak. Şu nokta YouTube yazıyor. Noktanın tam yanına iki tane S yazıyoruz. Ona basıyoruz. Bu arada bu aralar bilmiyorum ama mevsim değişikliğinden galiba. Ekranı küçültüp bunu alıp buraya atıyoruz. Ben attım, kaç video çektim ama hep kapattım kötü olmuş diye. Bunu inşallah koyarım. Şimdi Camtasia Studio'ya girelim. Google'da işimiz kalmadı bildiğiniz gibi. Giriyor, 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 giriyor. Girdi. Bunu kapatıp ekranı küçültüp buraya sürüklüyoruz. Bu da Camtasia Studio'nun güzel bir şeyi. İyiliği bize. Bunu alıp buraya atıyoruz. Mesela bu videoya koyacaksınız diyelim. O videoyu alıp buraya atıyorsunuz. Şu bir minute time buraya koyuyoruz. Sonra bu arkadaki tek bu sayacımı göreceğiz diyorsunuz. Hayır, tek bu sayacı görmeyeceğiz. Mor kısmına basıp Visual Properties, okuyamadım biliyorum. Ona basıyoruz. Sonra Remove a Color'a basıyoruz. Şu color'ın yanındaki şeye basıp Select Color diyoruz. Ve buna bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi görünmüyor. Böyle olmasını istemiyorsunuz biliyorum. Toleransı düşürüyoruz. Gördüğünüz gibi net, güzel, pürüzsüz bir sayacımız var. Ana. Ben de donuyor biliyorum. Ama niye böyle oluyor? Sen git şuraya. Sen gel şuraya. Heh. Sen de gel şimdi buraya. Aferin.
Şimdi bunu mesela sol alt köşede olmasını istiyorsunuz. Şimdi böyle saçılmalar var gördüğünüz gibi. Sonra Colorize'a basıp bunu beyaz yapıp Colorize'ı düşürüyoruz ve gördüğünüz gibi saçılmalar da inmiş oluyor. Böyle miydi? Yok, böyle. Evet. Drop shadow, yani gölge eklemek istiyorsanız böyle çok kötü duruyor. Şöyle. Aha, çok gölge oldu be. Ey yavrum ey. Burada blur'u biraz yükseltebilirsiniz. Kendinize göre ayarlayacaksınız. Burada. Şöyle güzel mi? Evet, böyle güzel. Şimdi evet oldu. Yani videomuz oldu. Başlatalım videoyu. Niye böyle oldu ya? Benim internetim kötü, internetimin kötülüğünden mi? Başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi gidiyor, süper. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur la, kapatmayı unuttum. Bay bay.